Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Survival'ın Part 7'siyle birlikteyiz. Arkadaşlar şimdi bir önceki bölümde ne yaptığımı hiç hatırlamıyorum. Büyük ihtimalle şu çatıyı yaptım. Şimdi bu benim kendi evim mi? Evet, bu benim şu an kendi evim değil. Bu bölüm kendi evimin inşasına biraz başlayacağım. Yani temelini atalım. <laughs> Hala 99 artı diyor. <laughs> Oha, kaç stack oldu? Bakın hala 99 artıyor ve benim şu an 1, 2, 3 stack'im var. Ne kadar çok toplamışım. Evet, okey. Şimdi bu böyle kalsın, tam 1, 2, 3, 4, 5, 6 buçuk stack var. Şunu normal meşeye çevirebilir miyim? Sagol. Ama şöyle bir sorunumuz var. Gün batıyor. Uyuyalım. Yani bir sonraki gün evin inşasına, temeline, osuna busuna başlayacağım. Çok yakından geliyor ya. Ve yanıma... Tövbe bismillahirrahmanirrahim. Bir çok fena bir korktum da. Yani nerede olduğunu hiç anlayamadım. Tam da ben onu öldürmeye geliyorum. Çok sakal. Çok sakal. Şöyle bir kontrol edelim. Ama bir şey diyeceğim. 6 veya 5. bölümdeki şeyin atların çoğalıp benim tepki peki. Şimdi Survival'a geçeceğim. Tamam. Yanıma yine ne olur ne olmaz diye baltamı falan alacağım ve kılıç. Kılıç, kılıç. Şimdi şeyin çıkması daha olası olduğu için herhangi bir canlının bununla gideceğim. Atımı da alayım. Gel bakalım atçık. Aa, yanıma şeyimi de alacağım. Kurtçuğu bulabilmek için, yani gelecekte adı kurtçuk olacak olan.
Kurtu belki görürüm diye kemik de alıyorum. Ha, ne olur ne olmaz diye elma da alayım. Ha, yemek, yemek, yemek. Tamamdır. Arkadaşlar artık yaz tatiline girdiğimiz için daha sık videolar gelecek. Ağaçlar hala olmamış. Benim ama kurtçuğu bulmak istiyorum. Acaba öldü mü? Neyse ya. Çıkar ortaya. Şimdi evi nereye yapacağım? Şöyle bir tepeye mi yapsam? Aa, çok güzel bir fikir geldi. Ay. Buraya yapacağım ya da şuraya bir yere yapacağım işte. Oradan da böyle küçük bir kıyı uzanacak. Tamam ya, çok uzak değil. Yürüyerek gidip gidip geleceğim mecbur. Uç. Hadi. Hadi yaparsın. Aferin. Demin küçük bir canı yandı ya, onun için özür olarak verdim. Şimdi burası, ama yanıma kürek de alayım çünkü o kısımları genişleteceğim. Yani o kadar büyük bir ev yapmayacağım. Aslında bu eve benzer yapabilirim. Çünkü çok tatlı. Balkonu yapacağım. Bu var ama bunun kırılmazlık diyor. Ama Ha. Ne oldu be? Ne biçim yere şey olmuş. Gelmiş. Ay Allah'ım. Gök gürültülü olsun. Uyuyayım şurada.
Uğraşamayacağım bu hava durumuyla. Çok fazla örümcek yok. Şimdi hayır, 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 hayır. Creeper var. O Creeper'ı yok etmem lazım. Geber. Etrafı şöyle kolaçan edelim. Aynen. We don't have a tehlike. Kapımı da kapatayım. Okey. Tamamdır. Aslında şimdi karar verdim. İki katlı yapacağım. Çünkü alt katına böyle mutfak yapabilirsem fıçı, mutfak, fıçı falan koyacağım ya. Fıçının içine yemek özellikle. Yemek falan koyacağım. Ocaklar orada olacak. Tam olduğunda kırıldı. Hayır. Da ya şimdi daha temeline bile başlamadım. Ondan no. Şimdi burada iskele mi olacak? Kapı şuraya baksın. Bence çok büyük de değil, çok küçük de değil. Gayet iyi. Yani şuraya böyle buraya böyle fıçıları falan koyarım. Buraya şeyleri. Kapım burada olacak.
Ve bu da böyle yani. Buraya gireceğim. Burada şey falan olacak. Buradan da iskeleye çıkıp balık falan tutabileceğim. Umarım yeter ya. Yetmezse biraz daha keserim yani. İçim gitti. Böyle hiç müzik yokken böyle bir anda dam diye müzik geliyor ya. Şimdi 1, 2, 3. Benim şeyim ha böyle, yani böyle olunca tam zıplayamıyorsun. Ve bu da beni neden bilmiyorum çok rahatsız ediyor. Ben ondan yaptığım çoğu evin tavanını hep 4 blok çıkartırım. Bence gayet mantıklı. Yukarıya çıkmak için valla merdivenle o kadar, yani basamak basamak merdivenle o kadar zaman kaybetmeyeceğim için, kaybetmek istemediğim için, yani yer kaybetmek istemediğim için direktmen bir tane şey falan yaparım. Merdiven. Cam da yaparım. Burası zaten şey, şuralardan şuralardan falan toplarım. Yaparım yani. Yapılır. Şunu kıralım. Şey buradan olacak. Ups. Şimdi eve gidip veya zemini yapayım şimdi. Arkasına da büyük bir bahçe yapacağım. Yani bahçenin bir tarafına atımı bağlayacağım. Ondan sonra tavuk falan koyarım içine yakalayıp. Domuz, koyun. Ama maalesef artık köyümüzde hiç kedi yok.
Tamam. Bence gayet tatlı oldu. Hatta iskelemi de yapayım. Burayı az daha toprak yapmak istiyorum. Çünkü yani kapının direktmen don diye girişinde iskele olmasını hiç istemiyorum. Tamamdır. Burası böyle iyi. Kapı nerede başlıyor? Burada. Ay bir an boğulmuş gördüm sandım. Şöyle hafif yükselterek gideceğim. Ondan sonra bir ara şuraya düşmesin diye. Zaten düşmez de. Bence çok şeker oldu. Şimdi ama bu şeylerini öldürdüğüm. Ha bu o değil, bu o değil. Şimdi biraz çit az kaldım. Şimdi sopa yapıp çit. 42 tane yeter mi ki? Ondan sonra kendi tarlamı kuracağım.
Hayır. Bir de arka bahçeye açılan bir kapı yapayım şuradan. Arka bahçeyi düzenlemem lazım. Bunları arka bahçede kullanacağım. Şimdi bir 4 tane şey yapayım. Sopa, sopa, uyandın, geç uyandın. Ama bitti. Aslında geç bile kaldı. Şöyle bir sorun var, azalıyor. Bekle, arka bahçeyi yapıp seni oraya sokacağım diyecektim de geç oluyor maalesef. Ben de çok yavaştan düzenlemeye başlasam mı? Yani toparlanmaya başlasam mı? Bir dakika, fıçı nasıl yapılır ona bakmam lazım. Fıçı. İlla mangrove olmasına gerek var mı? Benim şurada bir ağaç tohumum olacaktı. Koyu meşe ama. Hiç mi yok mangrove? Sanki tüccar satıyordu.
Uyandın, geç uyandın. Ama bitti. Geç bile kaldın, geç uyandın. Genelde hızlıca geçirdiğim şeylerde, yani uyuyarak geçirdiğim gecelerde şey gelmiyor, canavarlar. İyi ki girdim. Bir de şuradan. Ay. Son anda böyle arkamda iskelet sesleri falan duydum. Ölsene lan. Çok şükür. Benim ağaçlarımdan iki tanesi olmuş. Gidip bakayım. Bu ve bu. Merhaba. Aa, ne kadar tatlı. Kurtçuk nerede? Arkadaşlar bir sonraki 8. partta görüşürüz. Herkese görüşürüz ve bay bay.